Önder Sürücü Kursu adına başladığımız temel ilk yardım eğitimi kırık konusuyla devam ediyoruz. Kırık, kemik bütünlüğünün bozulması diye geçiyor. Kemik bütünlüğünün bozulması ve bazen de işte kemiğin dışarıya çıkması gibi düşünebilirsiniz. Bunun da çeşitleri var. Kapalı kırık ve açık kırık olarak. Kapalı kırık, kemik kırılmış ama derinin bütünlüğünü bozmamıştır. Açık kırıksa deri bütünlüğü bozulmuş, kemik uçları gözle dışarıdan da gözükebilir vaziyette olmasıdır. Kırığın belirtileri nelerdir? Hareket ettiği zaman inanılmaz bir ağrısı olur, şekil bozukluğu gerçekleşir, morarma ve şişme gerçekleşir ve hareket kaybı gerçekleşir. Zaten ağrısından duramayacağı için de siz de kırık olabilir diye genelde kazalarda düşünebilirsiniz. Kırığın çeşitleri, çeşitli yerlerde olma sebepleri olabilir ama açık kırıklar bizim için tehlikelidir. Özellikle dışarıya da kanama ve enfeksiyon riski olduğu için onların da üstünü mutlaka kapatmak gerekir. Tabii kemiği yerleştirmeye çalışmak çok yanlış bir davranıştır. Asla kemiği oynatmayacağız yerinden. Etrafından daha önce de bahsettiğim simit sargı yöntemiyle kemiğin etrafından kanamasını durdurmaya çalışabilirsiniz. Kişinin yanına gittiğiniz zaman kırık kol ise eğer yüzük, saat, bilezik, bileklik gibi şeyler olabilir. Bunları çıkartmalısınız. Çünkü az önce de söyledik, şişme ve morarma gerçekleşebilir. Şiştikten sonra yüzüktür, saattir gibi şeyler daha çok zarar verebilirler. Sonrasında hastanelerde de çıkartmak o işlemlerle zor oluyor. Burada kırık gördüğünüz zaman kullanacağınız malzemeler de çok önemli. Sokaktasınız, özel bir malzemeniz yok. Bu malzemelere biz atel diyoruz zaten. Neler kullanabilirsiniz? Biraz hayal gücünüze bağlı ama etraftaki sopa, karton, tabela, bez, tişört, ne buluyorsanız etraftan tahta gibi şeyleri de değerlendirme şansınız var. Gelelim çıkıklara. Çıkıklar eklem dediğimiz yerlerde olur. Eklemler iki kemiği birbirine bağlayan yerlerdir. Eklemlerin birbirinden kalıcı olarak ayrılıp kendi kendine yerine gelmediği zaman biz buna çıkık diyoruz. Çoğunlukla bilinen omuz çıkığıdır. İşte oynarken, bir şey yaparken omuz birden düşebilir. Bunu yerine oturtmaya çalışırlar. Genelde çok yanlış bir davranıştır. Hiçbir şekilde çıkığı yerine oturtmamanız gerekir. Bunu bildiğiniz kırık gibi sabitleyip, tespitleyip hastaneye göndermeniz gerekiyor. Çıkığa örneklerimiz de resimlerde görüldüğü gibi. Çıkığın belirtileri de kırık belirtileriyle hemen hemen aynı diye düşünebilirsiniz. Gelelim burkulmaya. Burkulma genelde ayakta olur. Böyle hızlı koşarken, maç oynarken, topuklu ayakkabı giydiğimizde ayağın Eklemlerinin anlık olarak ayrılıp tekrardan yerine kendiliğinden oturmasına burkulma deniyor. Şişme, morarma, yine şekil bozukluğu, ağrı gibi durumlar söz konusu olabilir. Burada yapabileceğiniz kendi ilk yardımınız anlamında şeyler var. Neler var mesela? Eczanelerde satılan elastik bandajlarla burkulmuş bölgeyi sıkıca dolaşımı engellemeyecek şekilde sabitlemeniz önemli. Soğuk uygulama yapabilirsiniz burada şişliği önlemek için ve kalp seviyesinin üzerine kaldırıp dinlendirirseniz de çok kısa bir sürede de toparlamış olacaktır. Yine de doktora gidilmesi önerilir. Kırık çıkık burkulmalarda tespitleme işlemleri nasıl yapılır? Bunlarla ilgili görsel örneklerimize geçelim. Bu şekilde sarabilirsiniz. Bu malzemeler hastanelerdeki ya da sağlık personellerinin 112'nin bulundurduğu malzemeler. Bunlar özel ateller. Tabii ki bizde yok. Biz bunu bir tahtayla yapacağız, bir sopayla yapacağız. Bunları geçirip şişirdikleri zaman 112 sağlık personelleri hiçbir şekilde hareket etmeden götürülebiliyor. Eğer ki yapamayacağınıza inandığınız bir durumda 112'nin gelebileceği bir noktadaysanız rahatlıkla onları arayıp bu işlemi yaptırmanız daha sağlıklı olacaktır. Burada bir yanlış yapılan bir örnek var. Neden diyeceksiniz? Şimdi buradaki çocuğun kolunu bantlayarak sarmışlar. Şimdi nasıl bulursanız öyle sabitleyin diyoruz. Evet doğru, çocuk kolunu bu şekilde getirmiş. Genellikle kol kırıklarında zaten kol yukarıya doğru çekilir. Yer çekiminden dolayı ağrı oluştuğu için. Yalnız bunu tuttuktan sonra ilk yapılması gereken işlemin boynuna asma işlemi olması gerekir ki ağırlaşıp bırakmasın. Sararken sadece kırık bölgesi şurası diye burasını sarmak yeterli olmuyor. Çünkü bilek oynadıkça içeriden kemik oynayıp kasa sinire zarar verebiliyor. Dirsek oynadıkça yine aynı şekilde zarar verebiliyor. O yüzden oynayabilecek bütün eklemleri içine almanız gerekir. Alt eklemi de üst eklemi de sabitleyeceğiniz malzemenin içinde olması gerekir. Yüzük saat bileziği çıkartıyoruz dedik ve parmak uçlarını da dışarıda bırakmanız gerekir ki hastada sıkışma vesaire gibi bir durum, morarma vesaire olursa da parmaklarından gözlemleyebilirsiniz. Bu bölgede burada yapılan uygulama tam doğru olan uygulama. Kolunu şöyle bile oynatmamak için koltuk altında bir yastıkla destekleyerek hiç hareketsiz sağlık kuruluşuna göndermeyi hedeflemiş. Hiçbir şey bulamazsanız bir Kitaptır, dergidir, bununla da sarabilirsiniz. Üçgen sargı bezleri ilk yardım çantalarında bulunması zorunlu bezlerdendir. Onları kullanabilirsiniz. Ya da bir başörtüyü çevirip üçgen sargı bezi, bir sofra bezini çevirip üçgen sargı bezi haline de getirebilirsiniz. Önce boyna asıp sonra da vücuduna sabitlerseniz oynamasını engellemiş olacaksınızdır. Tahtayla yapacaksanız bu işlemleri mutlaka tahtaların arasına da bezler koymayı ihmal etmeyin. Çünkü tahtadan oluşabilecek kıymıklar vesaire kişinin birebir derisine temas etmesin. Düz bulduysanız düz, yamuk bulduysanız yamuk saracaksınız. Kesinlikle oturtup düzeltip o şekilde sabitlemeye çalışmayacaksınız. Burada da bacak ters olduğu için ters bir şekilde bir çözüm bulunmuş. Eğer yine bir şey bulamazsanız kişinin kendi kıyafetinden de kol askısı yapabilirsiniz. Sağlam bacakla kırık bacağı, sağlam parmakla kırık parmağına birbirine tespit etme işlemi yapabilirsiniz. Burada diz altında bir kırık olduğu için sağlam bacaklı kırık bacağı birbirine sabitleme, tespit etme işlemi yapılmış. Küçük küçük bezler bulunmuş. Genelde düğümleri sağlam olan ayağı tarafa doğru atmaya çalışın. Tabi burada ayağı kaldırmadan şu diz altı boşluğundan geçirerek bezleri içeriden ilerleterek yapmaya çalışın. Bacak arasındaki boşluğu toparlamak için yine bir bezle değerlendirin ve kesinlikle ayakkabısı varsa düğümlerini açabilirsiniz ama ayakkabıyı çıkartmayın. Çıkarttığınızda bilek boşa çıkacak, yine zarar görecek. Aynı zamanda da bu ayakkabı bize doğal bir atel oluyor. 8 düğüm bandajlıyoruz. En alt kısımdan da onu da düz bir şekilde sabitlerseniz çok güzel bir işlem yapmış olabilirsiniz. Tahtayla ve lalı sopasıyla da bunları aynı şekilde yandan tutturup yapabilirsiniz. Burada da dizüstü bir kırık var. Oynayabilecek bütün eklemler dediğimiz için koltuk altından ayak tabanına, yani şöyle ayırabiliriz. Diz altı olduğu zaman kalçadan ayak tabanına, diz üstü olduğu zaman da koltuk altından ayak tabanına kadar dümdüz sarmış, sabitlemiş olmanız gerekecek. Bu da yine diğer bir tahtayla yapılan örneğimiz. Burada da yine bir yorgandır, battaniyedir, yastıktır gibi bir malzemeyi de bu şekilde ayağa sabitleme işlemi yapabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki konuda görüşmek üzere. İyi günler.